Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videoma ne diyorsun lan?
Güzel öyle.
Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle korku oyunu oynayacağız ve Shading oyunu oynayacağız. Yanımda arkadaşlarımız var. Eski videodan Allah verdi abimiz de var.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Selam baba.
Tamam, o zaman oyunu geçiyoruz.
Pepe mi bu?
Sesinizi büyüttüm.
Karahan sen Pepe misin?
Efendim?
Sen Pepe misin?
Ya yürü git lan. <laughs> Direkt oyuna girdik lan.
Bu, bak bak bu, bu oyun yeni mi ya eski mi? Ben onu bilmiyorum.
Ee, ben de bilmiyorum. Tamam lan, neredeyim?
Sen de bilmiyorsun. Ha, bence bu eski oyun. Ben
Lan sik.
O bağırsak yatmayacaktın Karahan.
Adam var. Oğlum adam var direkt önümde ya, böyle bir oyun mu olur ya?
Öyle de olur ya.
Git git git.
Bak
Kardeşim sesini kapatacağız bir dakika.
kapatma.
Yayında oynuyoruz arkadaşlar bu oyunu bu arada.
Ama ya.
Ne var?
Yeni, ba- yeni barışçımız var. Karahan ismi.
Burada ne var lan?
Gel git.
Lan ses yükseliyor.
Çok korkuyor adam. Biliyorum ya kanka. Sana odalara baksana, bir şeyler lazım sana.
Lan aman koyayım, bu ne lan?
Sen çıkamazsın ki.
Oğlum bunun gibi oyun mu olur ya?
Arkana oyun da güzel oyun.
Odaya mı gireyim? Tamam.
Gir gir odaya gir.
Lan lan.
Ne, ne var yukarıda? Ha, ne yaptı? Orası neden karanlık?
Ne bileyim kardeşim.
O ne?
Ah, kılıç.
Burada hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu alabilecek şeyler?
Ne bileyim bu, bu oyunun amacı ne? Anlamadım ki. Ne yapacağız burada? Sadece korku oyunu galiba ya. Tamam kardeşim.
Yani öleceğiz. Anladım.
Ya şu önümde bir şey var ya benim.
Ya.
Önümde bir şey var benim ya. Ama kork...
Aha.
O ses ne?
Söylüyorum ya.
Seslen korkutmaya çalışıyor. Ha, anladım. Korkmuyoruz.
Bizi bununla korkutamazsın kardeşim. Lan. O neydi?
<laughs> Kapı kapı.
Kapı kapı kapı.
O zaman solumda adam var benim. Bu ne kapısı?
Sana da baksana ya.
Soluma da bakacağım da.
Kapıya, kapıya açmam.
Kapını açmaya çalış.
Tamam. Dur. Ses geliyor.
Açmaya çalış ya.
Tamam açacağım.
E, bu, bu kadar mı sen?
Aa, sen şimdi nane yemedin mi?
Oy. Nane yedim mi ben? Ya burada birisi bağlı mı? Ses geliyor lan. Bir dakika chat.
Ne bileyim korktum.
Ya.
Çok karanlık.
Kardeşim. Çok karanlık kardeşim. Ama ne yapıyoruz?
Hayır.
Korkmuyoruz. Arkamızda hiç kimse yok.
Ha iyi.
<laughs> Bence Sakura fazla kork.
Ne oldu lan? Ha. Işıklar gitti sandım lan. Lan. Oha. Bu ne lan? Gözükmüyor ki burada hiçbir şey kardeşim.
Yukarı çıkma, yukarıdan geldin aşağı düş.
Yukarıya çıkmıyorum da burada da hiçbir şey yok ki kardeşim.
Sol, sol, solunda bir şey var.
Lan.
Ay.
Solumda bir şey mi var? Yo.
Kapı var ya, açsana o kapıyı.
Tamam, kapıyı gördüm.
Oğlum neden?
Bir dakika lan. Açılıyor mu ki bu?
Neden kork?
Kapı değil. Lan.
Bilmiyorum, aç.
O ne ses? Açılmıyor ki.
Yok kardeş. Kapalı da bu.
Kapı, kapı. Arkanda yok mu kapı?
Arkamda başka bir şey yok.
Bence bir şey vardı.
Git git arkaya.
Bak şurada bir yerde ses var. Ama nerede?
Sağ tamanda, sağ tamanda bir şey vardı galiba.
Burada mı?
Arkaya git ya.
Bak ses veriyor. Gel.
Dire direkt gitsene sonra.
Ha tamam, buldum.
Ha, bak. <laughs>
Bu ne?
Bir şeyler yukarıya kalktı ama.
Bu girdiğimiz nerede?
Yok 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 ara bak yok. Yok yok.
Oğlum bana hiçbir şey gözükmüyor lan.
Ta tama baksana.
Bu kapıyı açtım mı ben?
Açmadım.
Açma açma bence açma.
Açamıyorum ki.
Aç. Ee, diğer öbür kapıyı aç.
Ya açılmıyor.
Evet. Bu açılıyor.
Buradan girdim değil mi ben oğlum?
Girmedin sen. Yukarıda kaldı o ge geldik kapıyın.
Ha, ha tamam tamam.
Bence gitme yok.
Gitmezsen oyun olmaz.
Oy, burada bir şey var kardeş. Işıklar gitti.
Aha. Adam var.
Lan birisi koşuyor lan.
O ne ses?
Kaçtı kaçtı, beni görüp kaçtı galiba. Gel lan buraya kardeşim.
Sen de koşsana.
Koş, koşmuyor ki, koşmuyor.
Peşinden koş. Neden?
Ne bileyim. Yine alta iniyorum ben ya.
Yerin altından koş.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Her yer kapı lan. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Cengiz.
Aa. Kim geldi?
Aç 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 aç.
Bilmem.
Yo, önümüzde kes.
Mor gelmiş.
Ha.
Gelmiş.
Ya bu bizim eski oyun gibi lan.
Gelmişsin kankam.
Morg gibi bir şey mi var lan burada?
Bu da olabilir.
Yok.
Ama eski oyun güzeldi.
Dur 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 dur. Burada çok ses var kardeşim.
Ne var ya?
Bilmiyorum ki.
Kankam yoksa siz video çekiyor musunuz?
Desene.
Evet, evet.
Evet.
Aa, affedersiniz o zaman.
Sadece ses bile mi korkulmaz. Aha.
Ana bir şeyler oldu şimdi.
Ya ben şimdi nane yemedim.
Hiçbir şey de- adam geliyor.
Öleceksin.
Şey geliyor ya.
Karahan, Karahan öleceksin.
Dur.
Eh.
Ne diyor lan?
Yok yok.
Lan bir şey dedi bu.
Açıyorum dedi. Ya baksana arkanda kapıya.
Ee, ne oldu?
Ben korkuyorum ya.
Solunda bir kapı vardı. Arkanda sol tamamen bir bak.
Dur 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 bak.
Kana mı bakıyor?
Sese doğru gidiyorum kardeşim. Buradan biz geldik değil mi? Ha bu kapı. I open dedi kardeşim. Kapı da açılmıyor galiba.
Bence onun anahtarı bulman lazım. Yok.
Anahtar gibi bir şey yok galiba bu oyunda kardeşim. Buradan gideceğiz. Ya da buradan mı geldik biz?
Ben geldik de işte ama o kapı açılmazsa geri dönmem.
Bir tane daha kapı vardı. Bir tane daha da kapı vardı.
Onu açamadı.
Açamıyorum ki. Bir dakika.
Açamadı.
Açar. Bence onu açmış olabilir. I open dedi ya.
Aa,
İşte ben de onu söylemek istiyorum zaten de.
ben de onu diyorum ya.
Tamam gel o zaman oraya gidelim.
Geri dönelim.
Arkaya git.
Ama evet evet burada çok ses var. Bundan mı yapıyor anlamadım. Buradan gelmedik kardeşim biz.
Ya.
Buradan gelmedik.
Bur buradan geldin.
Geldi.
Aynen buradan geldin.
Ya buradan gelmedim ben. Buradan gelmedim kardeşim.
Adam oyun. Ha, bu- ar- arkanda itti.
Ha yok yok.
Şimdi korkacaksın.
Ne? Ne var lan arkamda?
Kapıyı açsana. Şuradan geldin şuradan.
Hello guys, ben gel lan.
Ay, ey.
Hangisinden gideceğiz?
<laughs> Bilmiyorum, labirent mi? Hadi.
Ne bileyim. Bir mi, iki mi, üç
Sol,
Seçin seç.
mü?
soldan git. Soldan git.
Sol mu?
Sol sol.
Dur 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 dur.
Hepsi bir kapıya geliyor işte.
Ah evet evet. Di-
Nereye arkaya?
Korkulacak bir şey yok. Kardeşim. Lan. Ama
Korkmayacağız. Evet.
Ya, neyin sesi bu?
Bu ses ne?
anlamadım ki. Bir dakika.
Ağzını açsana var.
Hiçbir şey göremiyorum ki kardeşim ben ya. Lan.
Bırak ya şu gacıları.
Dur lan, gacı değil o oğlum. Dalga mı geçiyor bu benimle? Lan oha, bunlar ne? Burada pusacağım.
Bence tuvalet. Ben, bence de tuvalet.
Burada pusacağım. <laughs> Burada pusacağım kardeşim, gelmeyin sıçıyorum.
Tuvalette
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
The, the best de kolun.
Ee, tuvaletteyim galiba da. Tuvalette ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim, ayıp ayıp.
<laughs>
Yine bir kapıyı açıyor bu bize ya. O ne? Lamba.
Ha, tamam. Bu ne?
Kardeşim gelmeyin bana.
Bence Sakura kendisi, kendisi oynadık gibi korkuyor ya. Al bu, bu şeyi alabiliyor musun? Alamıyor musun?
Lan. Lan lan.
Su.
Gelmeyin sıçıyorum, ayıp ayıp.
Buraya oturuyorsun, oturuyorsun, yapıyorsun. Sit and search.
<laughs>
Duş ya bu.
Evet de bitmiyor ki bu duş. Lan. Ya geleceksin gel be kar.
Club'dayız ya. Gel.
Ya. Seni var ya.
Ne yaptın?
Koşuyor ya. Dolaşıyor bir yerde. Gitmedim gitme.
Bak oralarda bir şey yapıyor o gacı ya.
Ben buradan geçiyorum.
Atlamıyorum ki.
Kapı.
Dur dur dur.
Ya var.
Buradan gelmedik. Bu kapıyı.
Lan bu da açılıyor lan. Yo açılmıyor. Lan.
Burada bir şey vardır o zaman.
O tarafta
Aa, duş alıyor birisi.
Bir duş geldi ya. Hadi bak bir bakalım da.
Aç lan. Oy.
Varsana duşa varsana lan.
Bir dakika lan.
Korkma ya. Orası geri dönüyor oradan.
Aa, bur buralarda bir yerde o.
dolaşıyor ya. Bir anda çıkmasın.
Kardeşim senden korkan senin gibi olsun. Ya bu gacı benimle dalga geçiyor ya.
Hı?
Nereden biliyorum ki gacı oldu?
Ses,
Kaç ya işte.
Belki
Konuştu
sesinden anlıyorum.
çocuk.
işte.
Lan.
Ha.
<laughs>
Ha çocuk çocukmuşmuş bu. Gacı. Bence güzel olması lazım.
Gacı.
Nereye gidiyorum ben acaba ya? Yolu unuttum ki. Nereden geldim, nereye gidiyorum?
Ha, ışık tam ana gitmen lazım da ama açamıyorum. Ha, bu kapıya baksana, arkan, arkanda bir kapı yok.
Hayır.
Yok, buna hiçbir şey yapamıyorum ki.
Kapıdan geldik değil mi?
Buradan geldik galiba da. Ona git.
Sen bu gacıyı bulman lazım Ali.
Evet evet burada. Öldürürüm bak sen kardeşim.
O bura- <laughs> Ne, ne yapacaksın ki ona bak.
Bir dakika lan, bulacağım seni. Ne ne? Artık sökmez bize kardeşim. Bir kere korkuruz. Neredesin? Koşamıyorum bile ya. Buraya aynı yere... Ne? Ne var lan? Gel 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 üzerime gel kardeşim. Sopa da yok ya vuracağım desem. O kapıda bir şey var ya. O mu benden kaçıyor ya?
Senin mi yok?
Nasıl çıkacaksın şimdi? Burada kalacağım.
Aa.
Aa, açıldı. Aşağı inelim.
Kapat kapat.
Kapat.
Duşu burada alıyor lan o.
Ya şimdi çıkacak ya.
Ayıp ayıp.
Ayıp kardeşim. Burada duş alınır mı yavrum? Bak bak taktiğe bak. Kafanı çıkaracaksın. Hoppa. Fake atacağım seni kardeşim.
Bir şey. Çikolata, çikolata mı atlıyor?
<laughs>
Aha. Kimin odası?
Onun odası galiba. Burada uyuyormuş kardeşimiz. Burada da duş alıyor galiba. Yavrum neredesin?
Ay bu tarafa değil o zaman ben.
Yo yo şuradaydı, şurada.
Bu ne?
Lan?
Var var.
O
Euzubillahimineşşeytanirracim.
O neydi lan?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Güzel bir şey.
Abi adam koşuyordu lan.
Ne oldu?
Yo.
Sadece ses mi veriyor bu bana ya?
Bir şeyler aklım yok.
Arkanda bir şey vardı.
Olsun.
Yo.
<laughs> Olsun diyor.
<laughs>
Adam bakmaya korkuyor.
Altı bir yere iniyorum kardeşim.
Zaten alttayız.
Ya neredesin artık ya? Oo, bu ne lan? Çık kardeşim. Hep ses veriyorsun ama biz korkmuyoruz. Burada yine
Kapıyı vurdu.
kapıyı vurdu.
Açtı kapıyı. Bir, bir alalım da şu
Dur lan. Dur lan dur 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 arkama bakacağım.
Kapıyı aç. Aç kapıyı. Ya
O ses ne lan?
ses silen korkutmaya çalış.
Sesle mi korkutmaya çalışıyorsun? Açılmıyor ki, aç diyorsun.
Bilmiyor bu ne. Bizler P U B G oynuyoruz ya.
Yok bu. Bu açılmıyor ya. Önümde. Anladım onu da. Bir çe- bu soldan bir sağdan koyarım. Bir soldan koyarım kardeşim. Bir sağdan koyarım.
Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Ama çıkmıyorsun be. Teke tek gel kardeşim. Ne bu şimdi?
Açamazsın bunu da.
Yok bu da kapalı. Lan kaç kapı?
Onu da açamazsın. Aa,
Bu da kapı.
üç tane.
onu, ona
Bu açılıyor kardeşim. Kendi evimiz gibi.
Ya.
Haydi söyle. Ya oğlum altın mı arıyorsun beni ha? Niye kimse yok?
bence Firavun olduk şey var ya.
<laughs>
Firavun.
Lan.
Vay. <laughs> Ben korkmadım ama.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım sen koru cinlerden.
Bence Karahan korktu. Hadi. Ne? Aç şu kapıyı.
Lan. Hoppa. Geldik kardeşim.
Geber.
Şimdi sağımda bir şey görüyorsunuz mu? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Var var. Var var sağda. Sağa, sağa git. Sağa sağa.
Ha tamam, gördüm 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 kardeşim. Tamam. Ya bununla mı korkutacağım biz be?
Bundan korkan sizin gibi olsun.
Sadece ses.
Hah.
Nereye geldik lan?
Şurada benim başım dönüyor kardeşim. Buradan giriyorum bak. Giremiyorum, kapalı mı? Ha yok, girdim.
Yo.
Buraya neden giriyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Lan.
Merdiven var merdiven.
O ne?
Dur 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 dur.
Ne oluyor?
Bana mı attı onu?
Yavaş ol lan. Kaç attı kaç. Bence konuşmaya çalışıyor.
Selam. Duymuyor ki. Nasıl konuşayım kardeşim?
Ha, duyuyor işte.
Abla hiçbir şey yapmadım abla.
<laughs> Buradan.
Neredeyim ben ya? Başım döndü kardeşim.
Arkaya çık sol tamam.
Buradan gi- girmiştim sanki.
Yok, girmedi.
Nereye gidiyorum şu an, görünmüyor ki.
Hadi hiçbir şey yok.
Aynı yerden tekrar dönüyoruz.
Galiba.
Nereye geldik ya?
Bak ses veriyor yukarıda bir yerde o.
Yukarıya çıkamazsın ki.
Evet.
İşte. Yine bir şey yaptı bu.
Sesler me- bence, bence seni şey yapmaya çalışıyor.
Sesi çağırıyor.
Yanlıştırmaya çalışıyor sesiyle. Yanlıştırmaya çalışıyor. Sen çıkman lazım burası da.
Da işte çıkmak istiyorum, nasıl çıkacağım kardeşim?
O da ses. Arkanda kapı yok mu?
Yo. Sesler yükseliyor galiba da. Bak ne bileyim burada bir şey.
Bu ne? Adam adam mı bu?
Yok oğlum, adam değil bu.
Dev <laughs> ne, ne yapıyor? Bak bir şey vur.
Ne bileyim. Vuramıyorum da. İtemiyorum da.
Masa masa.
Bu ne? Kapı. Yo. Gar Abla nereden çıkacağız?
Geri dön.
Nereye soktun bizi ya? Niye geçemiyorum?
Abla özür dileriz.
İyi.
Geri dönsene.
Geri dön.
Açıldı arkan.
Nerem açıldı? Bak burası kapalı.
Ne yapıyorsun abla ya?
Ha, kapı varmış.
Var kapı var kapı var.
Nerede?
Solda solda.
Arkanda.
Sol sol.
Kapalıydı bu la. Geçemiyorum niye?
A açmaya çalış.
Hah. Tamam bir dakika. Aa açıldı.
Aa.
Oo, bravo. Bravo arkadaşlar.
Dur lan. Bravo kardeşim. Arkamızda hiç kimse yok. Tamam.
Haydi eve gidelim.
<coughs>
E,
<laughs> Oha.
Oo.
Yapalım. Ya yeter ya. Ama
Bence kapı açma oyunu oynuyoruz.
Bence de.
Baktık ya, baktık.
Çıktık mı dışarıya böyle bitti.
Bizim buradan çıkmamız gerekiyor galiba da. Lan.
Aa, polis gelmiş.
Diskoteka. Allah.
Polis polis polis. Buradayım kardeşim, yardım.
Help me.
Oh my god, stop, bro, I'm stuck. Can you help me?
yok mu? Ya bence
Bence, bence polis değil.
bence o sen çağır.
Lan başım dönüyor.
Aa, ne oluyor?
Ya
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Ne yapıyorsun ha?
Aa, diskoteka.
Help me.
Ha, polis.
Lan.
Sana mı sıkıyorlar?
Aa, Allah Allah. Salak, salak onlar.
Bana niye vurdu lan? Başım dönüyor kardeşim.
Game over mi şimdi?
Yardım.
Ee.
birisi
Şeydi.
ses ne ya?
S to
Ne demek?
Tamam bitti kardeşim. Oyun bitti oyun.
Discord.
Nasıl ya?
Ben sevmedim oyunu.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi hiç korkmadık. Oyun bence çok kötü. Hiçbir korkulu anı yok. Oynamayın. Şurada abone olun, like basın, destek verin kardeşim.
Abone olmayı unutmayın.
Burada kaç kişi? beş kişi buradayız kardeşim. Hiçbirimiz korkmadık. Bir altına sıçan kim oldu?
Burada emek veriyoruz.
Şakey oldu. Tamam kardeşim.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.